Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Şeref Bey'in yeni imaj değişikliğine merhaba diyelim.
Evet, nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş arkadaş.
Yani güzel olmuş. Alışmam biraz zor olacak ama alışacağım.
Yani yok, iki hafta sonra bitecek zaten. Alışana kadar ben zaten sakalları uzatırım, merak etme.
Yani. <laughs> Hadi bakalım. Eymen, İstanbul'u iyi yapmışsın.
Biraz rahatlasın dedim ya. yedi yıldır hiç kesmedim.
En son Eymen'in doğumunda.
Eymen doğdu. Aynen.
Ama yok, ne yedi yılı? on yıl oldu işte.
on yıl olmuş.
İyi neyse.
Eymen'de bir babalık içgüdüsü geliyor ya. Dedim bıyıkları bırakayım.
Evet.
Baba olayım, baba oldum falan.
Yaşın var ya, gençleştin ha.
Valla.
Vallahi.
E zaten gençtim canım.
Vallahi he, sen yirmi yaşında gösteriyorsun.
Yiğit Ali. Bıcırık.
He.
Baba sen yirmi dört yaşında gösteriyorsun.
Canavar canavar ya.
Evet.
Değil mi?
Araba yukarıda mı?
Gel gel. Gel gel.
Git fotoğraf.
Şu anda hava burada günlük güneşlik ama birdenbire hava değişimi gösterdiği için montlarımızı da aldık.
Niye? İnanıyorum.
Eymen montları taşıyor. Şimdi ay bir de ne oldu biliyor musunuz? Biz düğünü yedi zannediyoruz. Evde böyle rahat rahat takılıyoruz. İşte şu işimizi hallederiz, şunu yaparız, bunu yaparız. Ondan sonra eniştesi aradı Şeref'e. Ne zaman çıkıyorsunuz? Enişte dedi hani daha işlerimiz var, onları halledelim öyle. Ay dedi düğün birde ve biz bunu on iki, on ikiye on geçe falan öğreniyoruz. Kaç, kaç dakikada hazırlandık? kırk dakikada.
yirmi beş dakika.
Anne.
yirmi beş dakika falan.
Aa, yirmi beş dakika maşallah.
Anne.
yirmi beş dakikada hazırlandık.
Anne. Anne.
Efendim?
Anne.
O yavrumuş. Düştün mü?
Anne. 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 Böyle gidiyordu.
Hı hı.
<laughs> Ayağa takıldı düştü şey.
Kıyamam.
Anne.
Hadi bin bin.
Anne.
Eymen kemerleri takın.
Anne ben şuna
Nasıl düştü?
Şöyle.
<laughs> Tamam kalk tamam.
Anne. Anne.
Tamam hadi kalk.
Geçsene.
Eymen'cim kardeşinin de kemerini kendi kemerini de tak.
Anne bakmışım.
Hadi yavrucuğum.
Anne bakmışım. Anne ben
Hadi kemerini tak.
Ha, gözlük yanında mı?
Kendi gözlüğüm yanımda. Vallahi gözlüğünü getiren taksın kanki.
Vallahi ben de anlamadım bir türlü.
O gün, o gün ben getirememiştim.
Denkleştiremedik.
Şimdi ben getirdim.
Bence montunu çıkar Fatma.
Çıkaracağım, çıkaracağım. Dur. Ne diyeyim? Ne diyeceğim?
Hiçbir şey.
<laughs> Kamerayı açınca yüz seksen. <laughs> Göster kendini, göster.
Göremiyorum Fatma.
Ne dedin az önce?
Hiçbir şey.
Merhaba arkadaşlar. Neyse aramızda kalsın.
Oğlum göremiyorum aynen.
Evet. Aa, benden mi göremiyorsun?
Ha?
Pardon.
Ne ne? Ne ne? Yiğit ne yapıyorsun? Ne ne?
Evet, gözlüğümü yine ben takamadım. Neden? Çünkü bu sefer arkadaş gözlüğünü unutmuş. Ama olan yine bana oluyor.
Aslında ben gözlüğümü unutmadım Fatma. Ben gözlüğümü unutmadım. Normalde benim gözlüğüm hep arabada durur. Senin o küçük oğlun almış eve götürmüş.
Hmm. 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 Hmm.
Ondan sonra evde kaldı. Ben de kaç gündür unutuyorum.
Sizde de öyle oluyor mu?
Havalar da kötü olduğu için hiç aklıma da gelmiyor.
Çocuklar bir şey yaptığı zaman, kötü bir şey yaptığı zaman senin oğlun, ama iyi bir şey yaptığı zaman benim oğlum.
Ama siz iyi de <laughs> siz iyi de yapsanız, kötü de yapsanız oğlum benim oğlumsunuz.
Ha, şu anda senin oğlun. <laughs>
Tamam mı?
Heh, Allah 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 ya, şimdi kameralara karşı oynama Fatma, Allah'ını seversen ya.
Allah Allah.
Bak şu karşıdaki kameraya oynama.
Ha, bu ne yapıyor?
Bu karşıdaki kameraya.
Bak şu, bak şu.
Ben asla kameralara oynamam.
Bence. Bak hala oynuyorsun. <laughs>
Bak aynı aynısı.
Ya var ya, yemin ediyorum var ya, seni bir ajansa yazdırıp orada bir hani böyle figüran falan var ya, böyle kafasını çıkartır falan. Onlardan yapmak lazım. Sonra sonra yıldız olursun.
Çok komik. Neyse.
Orada da figüran olur, der ki o ben kameralara çıktım.
Ne kadar güzel olmuşum. Evet arkadaşlar, nasıl? Bu arada YouTube kanalım çok güzel ilerliyor. İlginize, alakanıza çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımda Eymen'le birlikte daha çok ön planda olacağız. İnşallah oğlum güzel videolar bulursa ana oğul güzel videolar çekeceğiz.
İşi, işi, işi bana tıkıyor yine.
Yine derken Allah'ım yarabbim aynı babasının oğlu, yemin ederim. Neyse.
Heh, şimdi bu, evet, şimdi benim oğlum.
Ben
<laughs> Şimdi benim oğlum işte.
<laughs> evet oldu.
Benim aslan oğlum.
Yiğit Ali.
Ne? Niye kafama vuruyorsun ya?
Bak aşkım bana. Ne yapıyorsun sen orada? Ne cebelleşiyorsun?
Anne.
Ha?
Ver ben göstereyim istersen.
Enişte terliyorum.
Ah.
Görüşmek üzere. Devam edelim.
Bay bay.
Birazdan. Bay bay.
Gözlükle tanımıyorum.
Varmak üzereyiz çok şükür. Bir saattir yoldayız değil mi?
Vallahi ya.
Bayağı trafik <laughs> var. Yiğit Ali uyudu zaten.
Koltuğa yapıştım yemin ediyorum.
<laughs> Eymen de. Gördüğünüz gibi. Bugün çok sıcak. Hava çok güzel ama çok da sıcak yani maşallah.
Keyfini çıkaramıyoruz.
Akşam aynen. Akşama doğru yağmur yağarsa hiç şaşırmam yani. Şimdi bakalım düğün salonuna doğru gidiyoruz.
Ne demişler Fatma?
Ne demişler?
İstanbul'un havasına, kızına,
İnsan kızına.
evet, kızına, suyuna aldanma.
Başka neyine? Allah Allah. Evet. Şurada aşağıdaydı değil mi?
Buralarda benim doğup büyüdüğüm yerler. Çengelköy, Kiraztepe, Güzeltepe. Buradan bizi izleyenler varsa bak yoruma böyle güzel şeyler yazabilirler ha.
Evet, Çengelköylüleri yoruma bekliyorum.
Biz de Kiraztepe çocuğuyuz, semtin çocuğuyuz yani. Çengelköy çocuklarıyız.
Evet. Ay bakalım düğün nasıl geçecek?
Eski çetelerden
Ne çetesi lan <laughs> manyak.
Neylerden?
çetelerden.
K C K.
O ne be?
Kiraztepe Can kardeşler.
Uy. Tamam, sonlandırıyorum bu <laughs> videoyu burada. Gel Yiğit Ali. Gel, elini ver. Tam da takıya denk geldik, iyi mi?
Tam takıya denk gelen biz.
Aynen öyle.
Bana bak bana. Düğünden geldik. Kaynanama geldik. Şimdi üstümü de değiştirdim ben. Topuklulardan da kurtuldum. Ay, hiç bana göre değil ya vallahi. Güzel geçti ama düğünleri de güzeldi. Sivaslı bizim taraf ama diğer taraf nereli onu bilmiyorum. Trabzon falan mıydı acaba? Trabzon müziği de çaldılar baya. Şimdi geldik buraya. Kaynanam şey e, akıllı ekran telefon kullanıyordu. Onunla pek şey yapamıyordu. Kimseyi arayamıyor. Çok kullanamıyordu onu. Bize tuşlu telefon aldık. Geldik şimdi onu denedik çocuklar şey eşimle birlikte. Onu daha çok sevdi. Ondan sonra şimdi bakalım çıkacağız. Hava da güzel bayağı bir. Çocukları böyle bir çam şeye, aman neydi adı unuttum. Ee, Çengele götürelim diyoruz. Orada böyle belki bir şeyler yeriz. Açız da yani. Düğünde de böyle yemek falan yoktu. Bir karnımızı doyuralım. Sonra bugüne devam edelim. Çengelköy'e geldik. Hava biraz soğuk ama çocuklara söz verdiğimiz için geldik. Var ya, otoparkta yer bulamadık resmen. O kadar yoğun ve kalabalık ki. Yarın da bir Mayıs ya, herhalde insanlar izinli. İzinli oldukları için herhalde bu kadar kalabalık. Her yer var ya dolu dolu. Burada da bir tane waffle'cı var. Geçen de çocuklara söz vermiştik geliriz ederiz diye. Şimdi oraya geldik ama kesin bayağı bir yoğundur.
Ya, bayağı.
Buradaki tatlılar bile bitmiş. Mesela her tatlıya bir dizi ismi veriyorlar. Şöyle göstereyim. Mesela Kalp Yarası, Kınalı Kar, Sadakatsiz, Masumlar Apartmanı. Böyle her pastaya, her tatlıya bir dizi ismi vermişler. Burada benim izlediğim bir dizi var mı? Ha, Kuruluş Osman mesela. <laughs> Bu tatlı ismi. Böyle değişik değişik bir şey bulmuşlar burada. Ben de şimdi bizimkilere yetişeyim. Bizim waffle'cımıza bakalım. Kesin bayağı bir sıra vardır. Çok sıra var mı? Hmm.
Var gibi.
Verelim şeyi o zaman.
Gel gel bekleriz gel.
Arkadaşlar.
Ha, ne olacak? Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ha.
Ve hemen gidiyoruz. Ve
Ve, ve.
ve
Hı.
o şeker alacağız.
Evet.
Ben ben şeker.
Evet, şeker alacağız.
Şeker alacağız.
Hı hı. Waffle'ı sipariş verdik. kırk dakika bekleyecekmişiz. Bekleriz. Ne yapalım? otuz numara. Gel gel tamam gel. Arkadaşlar bir şey söyleyecekmiş.
Şey ya otuz numaraya göre numaraya getirdik buraya otuz numara.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yani otuz kişi önümüzde yok yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir oyu ve e, havalı kavar ve e, şey var.
Efendim? Hay canım. Çengelköy'deyiz. Sen, sen neredesin?
Hı.
Ha, vallahi şimdi indik biz de.
E, ayışık var.
Annemdeydim ben. Uyumuşuz biraz.
Ve ve dedim var.
Ha, uyumuşuz.
Ve şurada var.
Ondan şimdi aşağı indik waffle yemeye.
Ve o da var.
Ondan sonra geleceğiz.
Evet.
Ha.
Eymen'in, ay Yiğit Ali'nin konuşması da bitti.
Ve muduma onu
Cano geç olur ama ben aa, kırk dakika zaten şimdi waffle bekleyecekmişiz.
Bakalım bekliyoruz şimdi.
Çok çok kalabalık lan bura.
Valla bayağı kalabalık. Neyse.
Bayağı kalabalık bugün.
hadi.
Şey,
Bekleriz, ne yapalım. Ya waffle geldiğinde çekecektim. <laughs> Ama biz yamyamlar dayanamadık. Burası Çengelköy'de Durak Büfe. Muhakkak bekleriz ama küçük bir dezavantajı olmuş. Porsiyonu küçültmüşler.
ama burayı sen mi işletiyorsun?
Yo.
Muhakkak bekleriz dedim.
Ya bekleriz işte, ne bileyim. Biz sevdiğimiz için tavsiye ediyoruz. Porsiyonu küçültmüşler. Bu waffle doksan T L. Yani gayet uygun bir fiyat. Her şey de var zaten içerisinde ama Eymen kimin waffle'ını beğeniyormuş?
Başka
Evet. Bunu beğenmedi. Anasının waffle'ını beğendi. Aferin çocuğum sana.
Bu çok kötü ya. Bonibon falan koymuşlar.
Yok abartma canım, o kadar da kötü deme yani.
Ben ha belli.
Güzel.
Senin sıran bitmiş.
Sen ne yapıyorsun bücürük? Bak ay her tarafını şimdi akşam gidip bu montu yıkamam lazım.
Hı?
Ne yaptın üstüne?
Hepsini yedin lan.
Hepsini yedim.
Bitirdin, görmüyor musun?
Aa ya.
Git baba ya.
Ama sen yedin.
Ya bak, yarısını sen almadın mı?
Evet, baba oğul tartışması.
Çeyreğini ben yedim ya.
Bak annenin tarafına bak, bizim tarafa bak.
Evet, ben yememişim.
Ya bizim taraf diyorsun işte, ben çeyrek yedim, sen yarı.
Fatma diyor ki hiç beğenmedim diyor, bakar mısın?
Hı.
<laughs>
Yalan atıyor arkadaşlar. O yarık yedi, ben çeyrek yedim.
Çeyrek mi? Zaten çeyrek şu kadar yapıyor hemen. Böyle.
Aa, yani. İşte ben waffle'ımı yemeye devam ediyorum.
Ben.
Tamam tamam anladık. Hepsini ben yedim, tamam mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aa Yiğit.
Ya. Görüyorsunuz.
Yiğit sen mi yedin hepsini?
Böyle.
<laughs> Fatma Fatma.
Hepsini sen yedin.
Baba. Yiğit. Yiğit Ali. Sen mi yedin hepsini?
Hadi abi.
Abi yedi değil mi?
Hayır abi yedi.
Ben de gördüm abi yedi.
Neyse biz şu waffle'ımızı yiyek de evimize doğru gidek.
Şu Eymen'in suratını çeker misin? Bak. Video gelince nasıl gülüyor? Deminki hareketini yapsana. Öyle miydi?
Arkadaşlar.
Hiç gerçi öyle miydi?
Masum kuzucum.
Var ya arkadaşlar, böyle bir babanız olsun rahatsınız.
Efendim?
Var ya, sizinle didişmek çok zor. Bir gram bile rahat bırakmıyor. Bir gram.
Dudağına bak, çikolata olmuş. Hoş bulduk. Evet, Midyeci Ahmet hemşerimin yeri. Bayağı burası full oluyor. Aa, midyeler kalmadı mı yoksa? Bak çok az kalmış. Oo, arkadaki kokoreçlere baksana Şeref.
Evet. Ne kadar olmuş bakalım mı?
Bakalım. Neredeymiş?
Normal yarım seksen.
Midyeyi görmüyorum.
Midyeler nerede yazıyor?
Ha, yedi T L'ymiş.
Soslu midye var.
He?
yedi T L. Kaç? Teşekkürler. Eymen'cim al sen de onları. Al al böyle tepsiyle al.
Ha.
Gel ver montunu bana. Gel bakalım.
Kaç midye veriyor bak.
Eymenciğim midye istedi. Midyeyi çok özlemiş. Değil mi aşkım? Baban nerede? Ha? Gel gel buradalar. Gel. Siz yediniz mi? Oo maşallah hızlısınız.
Hepsini yedik.
Hadi gel bakalım. Ay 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 montu düşürdüm. Şeref, Yiğit Ali hiç midye yemedi değil mi?
Yemek.
Yok. Ye Hiçbir şey görmedi ki.
Yiğit hani daha yavrum bir şey görmedim.
Her şeyin ilkini yaşıyor. Bir tane yedirsene bakayım nasıl yiyecek.
Tamam.
Haydi bismillah.
Yiğit Ali bak. Çikolata bu. Hadi yiyin bakalım.
Yemeyeceğim ben.
Hadi lütfen. Çok güzel ama tadı.
Tamam ben vereceğim.
<laughs> Hayır vermeyeceğim.
Of of. Benim canım ya.
<laughs> Nasıl istiyor baksana.
Anne bunu en son geçen sene yemiş.
Gelir inşallah.
Yo, o kadar oldu mu? Gerçi biz de bayağıdır gelmiyoruz.
Arkadaşlar böyle alıyorsunuz.
Açar mısın ağzını?
Çok güzel pilav bu, pilav.
Aç aç aç. Lan onu değil onu değil.
Arkadaşlar şöyle alıyorsunuz.
Kabuğunu da mı ısırdın?
Anne.
Dur Eymen. Bir dakika bir dakika Eymen. Kabuğu.
Anne.
Nasıl? Beğendin mi?
Ya bunu da ye, pilavı da ye, pilavı.
<laughs> Beğenmedi. Hmm.
Şöyle alıyorsunuz.
Sıcak değil mi?
Normal. Oo. Afiyet olsun oğluma.
Ha?
Ben de kokoreç mi yesem ya bir tane?
Ye ya canım benim, buraya kadar gelmiş.
Arabamıza binmedik, bin bindik. <laughs> Konuşamadım.
Evet, arabaya bindik, arabamıza.
Şimdi eve gidiyoruz. Arabamıza bindik. Şimdi gidiyoruz.
Arabaya bindik, gidiyoruz.
Bugün de böyle geçti. Güzel geçti, değişik geçti. Düğünlü müyünlü. Gezdik, tozduk. Eymen'cim mutlu geçtin mi?
Hocam buraları bilmenin
Ha?
Mutlu geçti mi bugün?
artıları böyle hocam.
Ha, aynen. Trafiğe kalmadan ara yollardan gidebiliyoruz. Ama iyice karanlık olduk. Şuranın ışığını açamadım. Neyse. Umarım videomu sonuna kadar izler, beğenir.
Açayım mı?
Evet, sevinirim.
Şuradan alıyor ya. Böyle.
Ha, teşekkür ederiz.
İyi mi?
Evet, iyi. Umarım videomuzu sonuna kadar izler, beğenir.
Ah.
Bir like atarsanız sevinirim. Abone olursanız da mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Bye bye.